Evladım, amcalarına davanı bir oku bakalım. Neymiş senin davan? Ben orada kütüphanemizin önünde ayakta durur, şöyle hitap ederdim. Bugün şerefle, izzetle aynı şeyi tekrar ediyorum. Dört yaşımda söylediğimi altmış beş sene sonra tekrar söylüyorum. Babacığım, en büyük davam Allah'ın dostlarını dost bilip sevmek, düşmanlarını düşman bilip cihad etmektir. Müslüman doğdum, Müslüman yaşayacağım, Müslüman öleceğim babacığım. Tamam mı? Bizim davamız bu. Batılla mücadele etmek. Yani kusura bakmayın gençler, böyle bir sohbet cemaati özel bir cemaattir. Onun için bazı şeyleri söylemeye hakkım var diye düşünüyorum. Yani sabahleyin kalkıp akşama kadar para için çalışıp akşamleyin gelip ondan sonra sofrada karnını iyice doyurduktan sonra uyuklayarak televizyonun karşısına geçip bir iki saat orada uyuyup ondan Abdurrahman